Arkadaşlar şimdi birinci tip ceza ve ikinci tip ceza nedir? Ondan bahsedeceğiz. <clears throat> Bir önceki dersimizde olumlu pekiştirme ve olumsuz pekiştirmeden bahsetmiştik. Şimdi ise arkadaşlar birinci tip ceza ve ikinci tip ceza nedir? Bunlardan bahsederek yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar ilk başta şunu, bunu şöyle bilin. <clears throat> Birinci tip ceza istenilmeyen cezalardır. Ama ikinci tip cezalar istenilen cezalardır. Yani bunun bu ayrımını bu şekilde bilirsek ee, anlamamız daha kolaylaşır arkadaşlar. Yani soruları gördüğümüz zaman daha iyi bir şekilde anlayabilir, anlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar birinci tip ceza, <clears throat> buraya dikkat edin. Diyor ki istenmeyen davranışın görülme olasılığını azaltmak için organizmaya hoşuna gitmeyen uyarıcıların verilmesi birinci tip cezadır. Demek ki neymiş arkadaşlar? İstenmeyen davranışın görülme olasılığını azaltmak için organizmaya hoşuna gitmeyen uyarıcının verilmesi birinci tip cezadır. Şimdi arkadaşlar bizim şu ayrımı bilmemiz lazım. Nedir? Bir. Arkadaşlar <clears throat> pekiştirmelerde pekiştirmelerde amaç davranışın yapılma sıklığını artırmaktır. Cezalarda amaç davranışın yapılma sıklığını azaltmaktır arkadaşlar. Tamam mı? Bunu bu şekilde anlayın. Ve olumsuz pekiştirme ile cezayı hiçbir şekilde karıştırmayın. Olumsuz pekiştirmede ne var? Davranışın yapılma sıklığını artırmak var. Ama arkadaşlar cezada ne var? Davranışın yapılma sıklığını azaltmak var arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Birinci tip ceza. Arkadaşlar örnek verelim. Baktığımız zaman sözünü tutmayan birini azarlamak. Bak azarlamak. Dikkat edin. Buradaki cümlem ne? Azarlamak. Şimdi arkadaşlar azarlamak. İşte bak şu köklerine dikkat edelim. Para cezası vermek. İlk önce kökleri bir okuyalım şeyleri, yüklemleri. Birini azarlamak, para cezası vermek, disiplin cezası vermek, düşük not vermek, hakaret etmek, küfür, küfür etmek. Bunların hepsi birinci tip cezalardır. Yani birinci tip cezalar amacı ne, neymiş o zaman arkadaşlar? Bizi evet rezil duruma düşürmek diyebiliriz. Böyle aklımızda tutabiliriz. Azarlamak, para cezası vermek, disiplin cezası vermek, düşük not vermek, hakaret etmek. Bunların hepsi. Şimdi gelelim örneklerimizi tek tek inceleyelim. <clears throat> Sözünü tutmayan, sözünü tutmayan birini ne yapmak? Azarlamak. Değil mi?
Trafik kurallarına uymayan sürücüye para cezası vermek arkadaşlar. Bak ne diyoruz? Trafik kurallarına uymayan sürücüye para cezası vermek. İstenilmeyen bir durumdur aslında. Suç işleyen bir çalışana disiplin cezası vermek. Evet. Ne yapmak arkadaşlar? Yine istenilmeyen bir durumdur arkadaşlar. Kaba kuvvet kullanmak, hakaret etmek istenilmeyen bir durumdur arkadaşlar. Değil mi? Demek ki böyle kaba hareketlerin bulunduğu, hakaretlerin bulunduğu, ee, şöyle bir empati yaptığımızda arkadaşlar bize yapılmasını istemediğimiz şeyleri bir başkasına yapmamız. Evet, bunların hepsi neye girer o zaman arkadaşlar? Birinci tip cezaya girer. Peki, devam edelim arkadaşlar burada yolumuza. <clears throat> Geldik arkadaşlar. Ha, şunu da bilelim. Sonuçta birinci tip cezada da ikinci tip cezada da arkadaşlar organizma mutsuz olur. Yani biz mutsuzuzdur. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar bunları söyleyeceğim. Bir daha tekrar edeceğim bunlar. Çünkü çok önemli, çok karıştırılıyor. Gelelim ikinci tip cezaya. İstenmeyen davranışın görülme olasılığını azaltmak için organizmanın hoşa giden bir uyarıcının ortamdan çekilmesidir. Bu sefer arkadaşlar ne olacak? İstenmeyen davranış var. Bu istenmeyen davranışın görülme olasılığını azaltmak istiyorum. Organizmanın hoşa giden uyarıcıyı ortamdan çekiyorum. İşte buna ben ikinci tip ceza diyorum. Burada ne yaptım arkadaşlar birinci tipte? İstenmeyen davranış var. Bu istenmeyen davranışın görünme olasılığını azaltmak istiyorum. Ve organizmaya hoşa gitmeyen uyarıcıları ne yapıyorum? Veriyorum. Bakınız birinci, birinci tip cezada hoşa gitmeyen uyarıcı organizmaya verilir. İkinci tip cezada ise arkadaşlar hoşa gitmeyen bir uyarıcı ortamdan çekilir. Tamam mı? İkinci tip ceza aslında neymiş arkadaşlar? Mahrum bırakmadır bak. Bak buradan da yakalayabilir. Neymiş? Mahrum bırakma arkadaşlar. O zaman ikinci tip cezayı nasıl aklımda tutacağım? Mahrum bırakmayla aklımda tutacağım. Cezalandırılan birey sevdiği şeylerden mahrum olmaktadır. Bak tekrar diyorum. İkinci tip cezada ne var? Cezalandırılan birey sevdiği şeylerden mahrum bırakılma, mahrum kalma durumu vardır. Mesela bakınız. Sözünü tutmayan biriyle bir daha görüşmemek nedir arkadaşlar? İkinci tip cezadır. Ama biz burada ne yapmıştık? Sözünü tutmayan birisini azarlamıştık. Bu neydi? Birinci tipti. Peki devam edelim.
Trafik kurallarına uymayan sürücünün ehliyetine el koymak. Yapılması gereken bir şey değil mi? Evet. Yani ehliyetine el koyduğu zaman ehliyeti onun hoşuna gitmiyor mu? Peki o hoşa giden uyarıcı çektiğimiz zaman ortamdan buna ceza vermez miyiz? Evet arkadaşlar, veririz. O zaman arkadaşlar <clears throat> e, trafik kurallarına uymayan sürücünün ehliyetine el koymak ikinci tip cezadır. Trafik kurallarına uymayan sürücüye para cezası vermek birinci tip cezadır arkadaşlar. Bakınız. E, ikinci tip cezalar, mesela ikinci tip ceza da olumsuz pekiştirmeden karıştırılabiliyor. Bakınız arkadaşlar. Mesela ikinci tip cezada ne var? Mesela trafik kurallarına uymayan sürücünün ehliyetine el koyduğumuz zaman oh be diyoruz mu? Hayır. Yani sürücü oh be ehliyetim gitti diyor mu? Hayır, demiyor. Ama oysa ki arkadaşlar e, olumsuz pekiştirmede oh be yani rahatlama amacı vardır. Rahatladıktan sonra davranışı daha da fazla yapma amacı vardır. Ama ikinci tip cezada böyle bir şey yoktur. Devam edelim. Suç işleyen bir çalışanın maaşından kesinti yapmak ikinci tip cezadır. Suç işleyen bir çalışana disiplin cezası vermek birinci tip cezadır arkadaşlar. Derslerine çalışmayan öğrencinin dışarı çıkmasını yasaklamak veya karşılıklı koşullu anlaşma içerisine girmek ki biz buna babaanne kuralı diyebiliyoruz. E, dolayısıyla baktığımız zaman işte e, bunlar nedir? İkinci tip cezalardır. Ama derslerine çalışmayan öğrenciye düşük not vermek, onu azarlamak, değil mi? Ona küçük büyüklerin önünde küçüklerin, kendi yaşıtlarının önünde küçük düşürmek nedir arkadaşlar? Birinci tip cezadır. Peki yaramazlık yapan çocuğun harçlığını kesmek ikinci tip ceza e, kısmına girer arkadaşlar. Ama yaramazlık yapan çocuğa daha mesela yaramazlık yapan çocuğun harçlığını kesiyoruz. İkinci tür ceza olur. Ama yaramazlık yaptı diye ona yemek vermemek birinci tip ceza olur arkadaşlar. Tamam mı? Bunu e, unutmayın. Peki şöyle bir örnek verelim. Mesela diyelim ki e, lise ikinci sınıfa giden bir çocuk e, bir gün sevgilisiyle sahilde dolaşıyor. Ve dolaşırken babası onu görüyor. Ve arkadaşlar kız arkadaşının yanında babası çocuğu dövüyor. Şamar olanına döndürüyor. Şimdi buradaki ceza tipi ne olur arkadaşlar? İkinci mi birinci mi? Evet, birinci olur. Halbuki şunu diyebilirdi ona. Mesela şunu derse ki, mesela kız arkadaşının yanında sen dersini çalıştın mı? Evet, bundan sonra çalıştığın zaman kız arkadaşından görüşebilirsin şeklinde bir ceza koyabilirdi. Bu da ne olur arkadaşlar? İkinci tip ceza olur diyeceğiz arkadaşlar.
Peki devam ettiğimiz zaman arkadaşlar şuna e, burada söyleyeceğiz. Tabi e, şey de var. Onlardan da bahsedeceğiz. Ama ilk önce şu arkadaşlar klasik koşullanma ile edimsel koşullanma arasındaki farkları söyleyeceğiz. Onu söyledikten sonra da diğer kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ee, baktığımız zaman baktığımız zaman arkadaşlar <clears throat> klasik koşullanma ile edimsel koşullanma arasında bir takım farklılıklar var. Klasik koşullanmada bakınız bunlara dikkat edin, not alın arkadaşlar. Çünkü çok önemli ve çok önemli. Sorularda gelme potansiyeli yüksek. Klasik koşullanmada önce uyarıcı verilir. Bak klasik koşullanma önce uyarıcı verilir. Hatırlayın Pavlov'un köpeğini. İlk önce eti veriyorum. Davranış sonra ortaya çıkar. Yani köpek eti görür sonra salya salgılamaya başlar. Tamam mı? Bak bunu özellikle yazın arkadaşlar. O zaman klasik koşullamada önce uyarıcı verilir. Davranış sonra ortaya çıkar. Yani köpek eti görür sonra sal salya salgılar. Edimsel koşullanmada ise edimsel koşullanmada ise arkadaşlar davranış gerçekleşir. Ödül ya da ceza davranıştan sonra verilir. He. Demek ki arkadaşlar edimsel koşullanmada uyarıcı davranıştan sonra verilir. Klasik kuşal, e, klasik koşullanmada uyarıcı davranış öncesinde verilir arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Edimsel koşullanmada ise ne dedik? Önce davranış gerçekleşir. Sonra ödül ve ceza vardır. Bak şuna da dikkat edin. Klasik koşullanmada ödül ve ceza var mıydı? Yoktu arkadaşlar. Evet. Mesela ödevini yapan çocuğa çikolata verilir. Bu nedir? Edimsel koşullanmadır diyeceğiz. Yani edimsel koşullanma aslında şudur arkadaşlar. Mesela ee, şöyle düşünün. Başka bir örnek vereyim edimsel koşullanma daha iyi aklınızda kalması için. Adam e, diyelim ki <clears throat> kırmızı ışıkta normalde e, geçilmemesi lazım. Doğru mu? Fakat adam baktı ki ya yol boş, bir geçeyim dedi. Karşıdan gelen arabayı hesap edemedi ya da yandan gelen arabayı hesap edemedi ve ona çarptı. Arkadaşlar o adam ondan sonra daha kırmızı ışıkta geçer mi? Geçmez. İşte bu nedir arkadaşlar? Edimsel koşullanmadır. Niye? Çünkü adam öğreniyor. Evet, olay budur arkadaşlar. Klasik koşullanmayla basit davranışlar, refleksler ve duygusal davranışlar öğrenilirken, bak bunu da altına çizin. Bu da çok önemli. Bunları not alın arkadaşlar. Klasik koşullanmada basit davranışlar, refleksler ve duygusal davranışlar öğrenilirken edimsel koşullanmada bilgi, beceri ve karmaşık davranışlar öğrenilir. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Bakınız, klasik koşullanmayla basit davranışlar, refleksler, duygusal davranışlar öğrenilirken Edimsel koşullanmada bilgi, beceri ve karmaşık durumlar önlenir. Yani şu vardır arkadaşlar. Klasik koşullanmada şu vardır. Ben korkumu nasıl yenebilirim? Ben fobimi nasıl yenebilirim? İşte şu refleksimi nasıl düzeltebilirim? Mesela tiki olan bir kişi nasıl tikini e, hani düzeltebilir? İşte bunlar klasik koşullanma yoluyla olurken bilgi, beceri ve karmaşık davranışların öğrenilmesi. Mesela bir bisiklet sürmeyi öğrenme. Bu edimsel koşullanmayla olur arkadaşlar. Klasik koşullanmada organizma pasiftir. Davranışta kararı yoktur. Mesela köpek zil sesine salya salgılamaya kendisi salya salgılamaya kendisi karar vermez. Bak, bu da çok önemlidir. Mesela köpek hani dedik ki ilk başta eti görüyor. Ete bir salya salgılıyor. Hatta o ilk gördüğünde öğrenme yoktu demiştik, doğru mu? Mesela o et ne oluyordu arkadaşlar? Baktığımız zaman <clears throat> e, koşulsuz uyarıcı, tepki koşulsuz tepki oluyordu. Peki o zil sesi ne oluyordu ilk başta? Nötr uyarıcı. Yani şöyle bir durum vardı ilk başta hatırlarsanız. Köpek eti görüyor. Ete karşı salya salgılıyor. Sonra bir anda zil çalıyor. Diyor ki bu köpek, la bu zil niye çalıyor durup dururken? Mesela işte bu e, durumda baktığımız zaman arkadaşlar e, köpeğin salya salgılaması koşulsuz tepki, işte et koşulsuz uyarıcı, zil sesi ise nötr uyarıcı oluyor. Şimdi burada bir anda salya salgılamasını köpek isteğiyle mi yapıyor? Hayır arkadaşlar, isteğiyle yapmıyor. Bunu bu şekilde bilelim. Edimsel koşullanmada organizma aktiftir. Yani çocuk çikolata almak için ödevini yapar ya da yapmaz. Kararı ne yapar? Kendisi verir. Yani organiz, e, arkadaşlar klasik koşullanmada organizma pasif, kendi karar vermez. Ama edimsel koşullanmada organizma aktiftir, kendi karar verir. Bu şekilde aklımızda bunları tutabilmeliyiz. Şimdi arkadaşlar olayları şöyle bir toparlayalım. Neler yaptık, neler yapmadık. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. Ben arkadaşlar bir e, şundan da bahsedeyim size. Pekiştirme tarifelerinden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Sürekli pekiştirme ve aralıklı pekiştirme. Bakınız. Yapılan her istendik davranışın pekiştirilmesi olayına biz ne diyeceğiz? Sürekli pekiştirme. Ama yapılan her istendik davranıştan sonra pekiştirme verilmez. Oran, oran, e, oran aralıklı ve zaman aralıklı diye iki türlüdür. Yani arkadaşlar eğer belli bir zaman koymamışsam, arada belli bir gün, belli bir zaman veya belli bir oran yoksa buna biz ne diyeceğiz? Sürekli pekiştirme. Ama belli bir zaman veya belli bir oran varsa arkadaşlar aralıklı pekiştirme diyeceğiz. Evet, sürekli pekiştirmeyle yolumuza devam edelim. Yapılan her istendik davranışın pekiştirilmesine ne dedik? Sürekli pekiştirme. Mesela <clears throat> Çocuk yatağını her düzelttiğinde ödüllenir. Her düzelttiğinde ödüllenirse bu sürekli pekiştirme olur. Yani çikolata alınır, şeker alınır, aferin denir. Ama arkadaşlar sürekli pekiştirme de bir yere kadar önemlidir, değil mi? Yani yeni bir davranışın kazandırılmasında etkilidir. Davranış öğrenildikten sonra sürekli pekiştirme bırakılıp diğer pekiştirme tarifeleri uygulanmalıdır. Aksi takdirde bir müddet sonra pekiştirmenin etkisi artık daha kalmayacaktır arkadaşlar. Şöyle düşünün bunu, daha iyi anlarsınız. Mesela <clears throat> diyorum ki denemede, denemede işte elli nete, elli neti geçen herkese kahve ısmarlayacağım dediğimde ve bunu her cuma yapacağım dediğimde bu ne olur arkadaşlar? Sürekli pekiştirme olur, değil mi? Her cuma böyle yapacağım. İşte her zaman yapmak nedir arkadaşlar? Ee, bazen öğrenme, evet yani öğrenmede çok etkilidir sürekli pekiştirme. Ama arkadaşlar çok ileriye giderse bunu ne yaratır bize? Alışkanlık yaratır arkadaşlar. Yani alışkanlık becerisi bizde artmaya başlar. E, alışkanlık becerisi artarsa bir işe yaramaz. Mesela şöyle düşünün. Çocuğa başka bir örnek verelim. Çocuğa arkadaşlar <clears throat> kitap okuma alışkanlığını kazandırmaya çalışıyoruz ve her kitap okuduğunda onu sinemaya götürüyoruz. Her kitap okuduğunda sinemaya götürüyoruz. Bir noktadan sonra çocuk ne yapar? Bıkar arkadaşlar. O zaman farklı e, pekiştireçlere veya pekiştirme tarifelerine geçmemiz gerekiyor. İşte burada da devreye ne giriyor arkadaşlar? Aralıklı pekiştirme giriyor. <clears throat> Yapılan her istendik davranıştan sonra pekiştirme verilmez. Oran aralıklı ve zaman aralıklı değil iki türlüdür. Arkadaşlar pekiştirme işlemi belirli davranışlarda yapılacağı gibi sabit oran aralıklı davranışlarda da yapılabilir. Mesela örneğin bakınız şu örnek sabit oran aralıklıya, aralıklıya örnektir. Bir giyim mağazasının her üç ürün alana bir ürün hediye vermesi nedir arkadaşlar? Sabit oran aralıklıdır. Dikkat edin bak. Bir giyim mağazasının her üç ürün alana bir ürün veriyorum. Burada bir oran olduğu için arkadaşlar buna ne diyeceğiz? Sabit oran aralıklı pekiştirme diyeceğiz. Peki arkadaşlar belli zamanlarda da bu gerçekleşir mi? Evet. Arkadaşlar gelelim sabit zaman aralıklıya. Memurların her ayın on beşinde maaşlarını almaları sabit zaman aralıklıdır. Ve arkadaşlar <clears throat> genel olarak baktığımız zaman mesela Y K S sınavı Haziran ayı içerisinde yapılmaz. Her Haziran ayı içerisinde Y K S sınavı yapılır dediğimiz zaman bu da ne olur arkadaşlar? E, sabit zaman aralıklı pekiştirme olur. Veya her Temmuz ayında K P S S sınavı yapılır dediğimiz zaman nedir arkadaşlar? Yine ne olur bu? Sabit zaman aralıklı pekiştirmedir. Mesela arkadaşlar diyelim ki e, çocuğumuza veya işte kardeşimize kitap okumayı, kitap okuma alışkanlığı kazandırmak istiyoruz. Sabit zaman aralıklarla birlikte arkadaşlar ne yapmamız lazım? Onu hediye vermemiz lazım. Mesela arkadaşlar şu da olabilir. E, diyelim ki haftaya sinemaya gideceğiz. Diğer haftaya işte e, voleybol oynamaya gideceğiz. Tenis oynamaya gideceğiz. Böyle e, veya iki haftada bir, işte üç haftada bir e, işte sinemaya gideceğiz. Diğer iki haftada bir, mesela diğer hafta işte farklı bir yere gideceğiz. Yani sonuç itibariyle araya bir sabit bir ne koyacağız? Zaman koyacağız arkadaşlar. Tamam mı? Mesela diyoruz ki e, kitap okuma alışkanlığı artırmak için devam edelim arkadaşlar. Ne diyoruz? İşte iki haftada bir seni sinemaya getireceğim dediğimiz zaman sabit zaman aralıklı pekiştireç olur diyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Bir giyim mağazasının her üç ürün alana bir ürün vermesi ise ne oluyor arkadaşlar? Sabit oran aralıklı pekiştirme. Ya da pekiştirme işleminin ne zaman yapılacağı belli değilse. İşte burada ne olacak arkadaşlar? İşte buna da ne diyeceğiz? Değişken oran aralıklı pekiştirme. Mesela Milli Piyango bileti alan bireyin bazen üç kere de bazen beş kere de ikramiye çıkması değişken, e, nedir arkadaşlar? Değişken oran aralıklıdır. Tekrar diyorum bak. Pekiştirme işleminin ne zaman yapılacağı belli değilse, değil mi? Buna ne diyeceğiz? Değişken oran aralıklı pekiştirme diyeceğiz arkadaşlar. Milli Piyango bileti alan bireyin bazen üç kere de bazen beş kere de ikramiye çıkması değişken oran aralıklı pekiştirme diyeceğiz. Değişken zaman aralıklı pekiştirme nedir? Bir işçiye aylık ücretini o ay içerisinde herhangi bir günde verme nedir? Değişken zaman aralıklı pekiştirmedir diyeceğiz arkadaşlar.